Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle VIP'imizi gösterelim. 463 tane busumuz var. Biraz pot depoladık. Biraz daha depolayacağız tabii ki de. Cam potu biraz az. Bankamızı da gösterelim. Şöyle bankamızı da gösterelim. 5000 tane potumuz da burada var. 84 tane besimiz var. Sarı bes. Bunlar iyi para. Bunlar da zaten biliyorsunuz pot ihtiyacını genelde karşıladığımız basic besler. Yani genel durum, hani kastığımız itemler burada. Şöyle bunlar da bizim kırılmalık çitin şellerimiz. Hüseyin'in malzemelerini bankadan aldık. Attık diğer Priest'in bankasına. Bunlar bizim artı basacağımız çitinler. Biraz biriktirelim dedik. Şöyle 3 sayfa 2 2,5 sayfa olunca basacağız. Şöyle bir sayfası burada. Bir sayfa, yani ortalama 24 orada, 30, 36, 40 tane çitinimiz var şu an. Toplam 50-55 tane olunca basacağız. Bugün basarız yüksek ihtimalle. Bankanın durumunu göstermek istedim. Şimdi gidip biraz daha pot depolayacağım. Keyifli seyirler dilerim. İyi bir, unutmadan itemlerimi de tanıtayım. 8 çitin set. Dual Iron Bow Rep 1. Bir tane de artı 7 Hepar Iron Bow'umuz var. Onu da göstereyim şöyle. Old Elf Belt. Old Agility Neck. Iron setimiz var. Hüseyin'in, bizim değil. Belt artı 1. Rogue Earring artı 1'imiz var. Akara Rogue Earring artı 1'imiz var. Dual 3 Emir Ring'imiz var. İtemlerimiz bu kadardı. Daha değişik bir itemimiz yok. Priest'in de itemleri var. Artı 8 fabrik seti duruyor mesela. Hala onları da kısa bir süre sonra kullanabiliriz. Yan PC'de farm yaparken falan da olabilir. Rehberimizi yapalım. Eksik potlarım var. Onları tamamlayacağım. Şunları satacağım demiştim zaten. Satayım beraberinde. Bankada 10 paramız var. Biliyorsunuz sattığım ezik beslerden bazen para kalıyor. O artı basacağım için dursun diye düşünüyordum ama biraz para alacağım. Pot depolayacağım. Her türlü zaten kasıyoruz. Olmadı bunlardan satarız. Şöyle 10 emimizi alalım. Potumuzu depolayıp görüşelim. Şöyle potumuzu depoladık. Hemen hızlı bir şekilde gösterelim. Bu kadar podumuz oldu. Şöyle 6500 tane kadar depolayabildik. Bu kadar paramız kaldı. Zaten parayla çok işimiz yok. Devam ediyoruz. İlk pusumuzu aldık. Saat başı göstereceğim artık. Bilginiz olsun. Yarım saat kadar farm yaptık. Daha sonra diğer yarım saat tamamlayacağız. Ufak tefek işlerim var, onu halledeceğim.
Bir saat oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan slotuma gidiyorum. Bir saatte 3 bus 3 bes. Ezik besler 3-5 tane falan düşmüş. Onları bankaya koydum. Ezik normal bes hiç atmadı. Olabilir böyle şeyler. Devam edeceğiz. Saatimiz 00.52. 1.52'ye kadar kayda girmeyeceğim. 1.52'de gireceğim. Ne kadar busumuz var, ne kadar besimiz düştü. Bilgi vereceğim. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar bir saat doldu. Bu alamadık çünkü yarım saattir arkadaşlar geldi. Gene tekrardan KS'leşiyoruz filan fistan. BES aldık iki tane. Devam edeceğiz. Bunlar iki kişi gelmişler. Bir de 10 çitin set aldım diyor. 40 milyar aldım diyor. Bir de laflar ediyor. Yok bilmem ne şu bu 40 milyar aldım. Bana hiçbir şey diyemez. Kendisi ne karakteri belli ne bir şey. Ben kendisine de söyledim az önce. Biraz daha böyle takılalım. Büyük ihtimal giderler. Uğraşamazlar çünkü benimle. Keyifli seyirler.
Muhittin'in bir saati doldu. Zaten herhangi bir bus alamamış. Ben de yeni geldim. Şöyle saati de göstereyim. 2.43 geçiyor. 3 adet busumuz var. 3.43'te görüşürüz. Ufak tefek darlamalar var ama olsun. Bir saatimiz doldu. Şöyle göstereyim. Priest'in üstünde de bir bus var. Geniyesini bozmak istemiyorum partideki arkadaşlar artı attığı için. Şöyle bir bus da bizim üzerimize geldi. Bu saatte 2 bus geldi. Besi biraz fazla attı. Genelde de zaten standart 10 taneye yakın bus türevi atar. Bu saatte 2 bus kazandık. Bir 15 dakika eksik keseceğiz. Priest'imizin üstündeki bu busları alalım. Geri döneceğim hemen. Şöyle alacağız Trade'den. Bu Priest'in üstüne giden bus ve bes çeşitleri. Diğer eşyaları almadım henüz. Toplam bu saatte 5 tane aldık bus. Devam edecektim lakin kase geldi, o yüzden biraz ara vereceğim. Sonra devam edeceğim. O 10 dakikayı da sonra keseriz. Şöyle geldik, biraz farm yapacağız. Lakin Andream'da yapmayacağız bu sefer. Biraz gelip ağaç keseceğiz. Boşta tabii ki. Hızlı bir şekilde slotumuza gidelim. Okumuz biraz eksilmiş. Şöyle 5000 tane buradan yedek olarak alalım. Şöyle göstereyim, bir iki tur sizle kesin. Zaten VIPCam'de yeterince yer var. Bunu çitinleri atarım birazdan bankaya. Şöyle 3M nakit var. Saati de göstereyim. 2-3 saat durduktan sonra bir sefer kayda gireceğim. Hani ne kadar durursam söyleyeceğim zaten. Saat 6'yı 40 geçiyor oyun saatiyle. 41 geçiyor şu an, hatta 41 geçiyor diyelim. 2-3 saat duracağım. Bundan sonra artı basacağım çünkü. Şöyle elde birkaç tane keseyim. Seri kesebiliyoruz. İtemlerimizi zaten biliyorsunuz. Çok rahat kesiliyor. 3-4 saat keseceğiz. Sonra tekrar şey gireceğiz. Artı basacağız. 3-4 saatin sonunda görüşürüz artık ne kadar durabilirsem. 69 level arkadaşlar geldi. O yüzden Andream'a geri gelmek zorunda kaldık. Yani çok olmadı. 15 dakikadır onunla uğraşıyordum. Neyse dedim Andream'a geri geleyim. Ya zaten 4 tane atak SC kastık. 300K'dan nakit kastık. Çok sürmedi.
Uzun zamandır görmediğim bir boss'u gördüm, onu kesiyorum. Hani göstereyim dedim. Düke hala çıkıyormuş. Bizim haberimiz yokmuş galiba. <laughs> Ya da ben yanlış hatırlıyorum. O da olabilir. Uzun bir PK ve darlamanın ardından şu kadar çitin kastık. Zaten ben şimdi çıkardım bunları. Artı basmaya gideceğiz. Artı basmada görüşürüz artı 5'te. Toplam 23 tane busumuz oldu. 22 pardon, Muhittin 22 kas, 22'ye tamamlamış busları. Ama kayda girmemesini ben söyledim zaten, dedim. Bugün çok farm yapmayacağız. Adam darlayacağız. Bugün bayağı adam darladık. Şöyle çitinleri topladık. 22 tane busumuzu da buraya attık. Biraz bes satacağım artı kağıt almak için. Bilginiz olsun. Bankadakilerden alacağım. Buradakileri ellemeyeceğim. Bes alıcısı bulamadım. Çöpe satacağım bu HP'deki STR'yi. Şöyle beraber satalım. Para yetmeyebilir çünkü 48 tane çitin var. 47 veya 48'de şurada bir tane parçasını bıraktık. Şunu geri alalım. Şunlardan bir 10 tane satalım. 11 tane. Çünkü bundan sonra pot depolacağız. Yetmeyecek büyük ihtimalle. Ve artı 6'da görüşürüz. Artı 6'ya kadar basacağım. Artı 6'dan sonra gireceğim kayda. Şöyle göstereyim. Bayağı artı 6 geçti. Toplam 45 tane çitinimiz vardı. 18 tanesi artı 7, 6'ya geçti. Şöyle beraber basalım. Hızlı bir şekilde. İlk artı 7'miz geldi. Bunu da yaktık. Dayandı. Hızlı hızlı basacağım. Şey yapmayacağım. Bir tane kesin artı 7 ayaklık geçer diyecektim. Çünkü bayağı artı 6 var. Şöyle hızlı hızlı. 20 kadar şeye verdik. Yani busa verdik. Ezik busa. İkinci artı 7 ayaklığımız geçti. Gözlükte bir tane banko gibi duruyor ama hani banko demeyelim hiçbir zaman. Adam biri 3 tane artı 7 ayaklık olmuş. Farkına varmamışız. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Bu da bizim 5. artı 7'miz. Güzel.
Ayaklık geçerse her zamanki gibi daha iyi bizim için. Hepsini yaksak bile şu an bize zararı yok, karı var. Bir tane daha geçerse çok daha iyi olur. Biraz bekleyeceğim. Öyle basacağım. Kafalığı geçirdik. Ayaklığı da şöyle şurada basayım istiyorum. Biraz bekleyeceğim. Şimdi geçirdik. Çok iyi. Hesap kısmına geçelim. Dediğim gibi 20M verdik bunlara artı basmak için. 5M'den bile saysak her türlü kârdayız. Ama tabii ki 5M değiller. Varyorları 8M'den hesaplarız. Ayaklıklar 10M. Tekrardan ayak pahalı zaten. Bu 15M. Bunları da 10M'den hesaplayabiliriz. Hesaba geçeyim. Ben 47 tane var demiştim. Ama bunlar artı 7'ymiş. Bunlar kırdırmalık. Bunları geri sildim. O yüzden 45'e düştü sayımız. Çok ince hesaplara girdim ama şöyle göstereyim. İnce dediğim hani çitinlerin hepsini 9M'den hesapladım. Hani ucuz, bayağı ucuzdan hesapladım. Hepsini 9M'den hesapladım. Ayaklıklar, kafalıklar hepsi dahil. 22 tane buz 1300'le çarptığınız zaman 29M 700K yapıyor. Sarı besler 1300'den çarptığınız zaman 9M 1 9.1 yapıyor. Çöp besler 13M 860K, şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde gösterdim. Çarpıya basalım. 10M nakit vardı üzerimizde. 9M küsürdü. 10M dedim direkt, şey yapmadım yani. 10M'de potları eklediğimiz zaman 72M 660K yapıyor bunların toplamı. Daha sonra çitinlere geliyoruz. 7 parça çitinimiz var. 9 M'le çarptığımız zaman 63M yapıyor. 20M artı bastığımız için kağıtlara verdik. Bize net 43M kar kalıyor. Toplamda hani genel toplam olarak 115M 660K yapıyor. 15M pota çıktığımız zaman net 100M karımız kalıyor. Çünkü bugün çok pot harcamadık. Genelde farm yapmadık. PK attık. Şöyle göstereyim. 5000, yani biraz mana podunu fazla harcamışız. O da zaten 2000 küsürdü. 3000'e de tamamlamış olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Yani 2000 tane falan cam podu harcadık. 1200-1300 tane de mana podu harcadık. Çok fazla şey yapmadık. Bunları hesaba katmadım. Çok durmadım zaten orada. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.